Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyenleri, İzmir yerel basın olarak İzmir turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, İzmir Buca'da bulunan Mimoza Perde yetkilisi Özkan Bey ile birlikteyiz. Merhaba Özkan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Özkan Bey, sizin hizmetlerinizden bahsetmeden önce sizi birazcık tanımak istiyorum. E, meslekle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu?
Meslekle tanışmak yirmi yıldan fazla oldu.
Hı hı.
Ee, perdecilik işi de sekiz senedir yapıyorum.
Evet.
Atölye var. Ee, perde dikimini de kendim yapıyorum.
Evet. yirmi yıldır bu sektörün içerisindesiniz.
Evet.
Evet. Peki benim burada gördüğüm kadarıyla birçok tüller, işte fonlar vesaire var. Ürün yelpazemiz nedir? Biraz bahseder misiniz?
Ürün yelpazesi geniş. Ee, uygun grup var. İyi, e, daha pahalı gruplar var.
Hı hı.
Ee, bu isteğe göre, müşterinin kendi beğendiği şeye göre burada olmuyorsa siparişleri de getirtebiliyoruz.
Hı hı. Yani müşterimizin cebine göre her türlü e, dikimi yapabiliyoruz.
Cebine göre, evet.
E, peki Özkan Bey, e, ben bir müşteriyim ve buradan sizden bir dikim isteyeceğim. Ne kadar sürede bana teslim edebilirsiniz?
Elim, ha.
Siparişleri ne kadar sürede e, teslim ediyorsunuz?
Elimizdeki ürünlerden olursa iki gün, üç gün minimum.
Hı hı.
Ama e, yeniden karteladan sipariş olduğu zaman bir hafta süre istiyoruz.
Toplu siparişler geldiğinde en fazla bir haftada yine bunu tedarikleyip teslim edebiliyoruz.
Evet. E, teslim edebiliyoruz.
Çok güzel.
O da kargodan gelme gecikme süresinden dolayı bir hafta süre istiyoruz.
Çok güzel. Peki perde alırken seyircilerimiz nelere dikkat etmeli? Çünkü, e, işte sararmalar, solmalar, işte fonların, e, yırtılmaları, astarlıydı, astarsızdı. Bizlere neler öneriyorsunuz?
Ya şimdi e, kaliteli ürünler aldığın zaman e, her zaman daha uzun süreli, daha dayanıklı ve sararma yapmayan ürünler var.
Hı hı.
Ve artık şimdi yeni tüllerde mesela e, eskisi gibi ütü derdi yok.
Evet.
E, yani çok ucuz, e, evet, ucuz ürünlerde kırışabilir e, ama iyi gruplarda kırışma olmuyor.
Kırışmaz tüller galiba. Hı hı. Hı hı.
Makineden çıkarıp nemli bir şekilde astığınız zaman sıkıntı olmuyor.
Hı hı. Yani fiyat skalamız da birazcık üst seviyeye çıktığında daha sağlam ürünler elde edebiliyoruz.
Aynen. Daha sağlam ve daha düzgün ürünler çıkıyor.
Evet. Peki, e, kargolama yapıyor musunuz?
Kargolama da yapıyoruz.
Hı hı.
Ölçü bildirdikleri zaman, beğendikleri zaman kargolayı da gönderiyoruz.
Tamam. Yani size sadece bölge halkı değil, diğer şehirlerden, diğer bölgeden halk da ulaşabilir.
Evet.
Değil mi?
Kendim gönderdim zaten birçok yere öyle.
Evet. Ee, peki bize kalite standartınızdan bahseder misiniz?
Ya kalite standardından, evet.
yirmi yıldır buralara gelmişsiniz.
Ya kalite standardından ziyade e, işini düzgün yaparsan e, her zaman daha iyi ileriye gidiyor.
Kesinlikle.
E, ürünün e, olabilir, hata da olabilir.
Evet. Evet.
Ürün verdikten sonraki e, üzerinde tekrardan hataları düzeltebiliyorsan, müşteriden geri ürünü alıp tekrar yenisini verebiliyorsan müşteriyi kaybetmezsin.
Hı hı. Hı hı. Ürününüzün arkasındasınız yani.
Evet, her zaman.
Herhangi bir hatada müşterileriniz size tekrardan ulaşıp telafisini yaparız diyorsunuz, değil mi?
Evet, her zaman.
Çok güzel. Güvenilir hizmet veriyorsunuz burada.
Evet. Yani müşteri memnun olması bizim için önemli olan.
Evet. Evet, en önemlisi de bu zaten.
Evet.
E, peki Özkan Bey, gerek şehir dışından gerek şehir içinden müşterilerin size ulaşması adına iletişim bilginizi ve adres bilginizi sizden isteyeceğim.
E, iletişim e, Instagram üzerinden ulaşabilirler.
Evet, Instagram sayfanız.
E, Facebook, Mimoza Perde Evi, e, Facebook üzerinden ulaşabilirler.
Evet. Evet.
E, bir de normal e, konum üzerinden gelebilirler.
Telefon numarayı alabilir miyim?
beş yüz otuz altı dört yüz yetmiş iki kırk yedi yirmi iki.
Konum olarak peki adresiniz?
E, e, Buca Fırat Mahallesi, e, iki yüz seksen sekiz Taksim dokuz, Sokak No üç.
Buca'da Fırat Mahallesi'ndeyiz. Tamamdır. Bu değerli bilgileriniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir zaman tekrar görüşmek üzere.
İnşallah. İşimin uzmanıyım.